Arkadaşlar merhaba. Palme T Y T denemesinin çözümünü beraber yapalım. Birinci sorumuz demiş ki buna göre Anadolu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Anadolu'da yapılan kazılarda yontma taş, cilalı taş ve maden devrine ilişkin uygarlık merkezleri ortaya çıkarılmıştır. Ayrıca Bizans, İskender İmparatorluğu ve Roma İmparatorluğu dönemlerine ait çok sayıda eser bulunmuştur diye bize paragrafı vermiş. Paragraftan hangisi söylenemez onu sormuş bize. A şıkkı Anadolu çeşitli devletlerin istilasına uğramıştır. B. Anadolu eski uygarlık merkezlerinden biridir. C şıkkı Anadolu tarih öncesi dönemlere de sahne olmuştur. D şıkkı Anadolu Anadolu'da Doğu ve Batı Roma İmparatorlukları döneminden kalma yapıtlara rastlanmıştır. E şıkkı Anadolu ilk çağdan itibaren Türklerin yerleşim alanı olmuştur diye bahsetmiş bize. Şimdi paragrafa bakıldığında Anadolu'da kazılar yapılmış, yontma taş, cilalı taş devirlerine ve maden devirlerine ilişkin uygarlık merkezleri ortaya çıkartılmış. Bizans'tan, İskender İmparatorluğu'ndan ve Roma İmparatorluğu'ndan o dönemlere ait eserler bulunmuştur. Şimdi A şıkkına bakıldığında Anadolu çeşitli devletlerin istilasına uğramıştır. Evet, çünkü taş dönemlerinde olsun, maden devirlerinde olsun, diğer dönemlerde Bizans, İskender, Roma gibi devletler, Roma İmparatorluğu gibi e, o dönemlerde yaşamış insanların bıraktığı eserler karşımıza çıkabilmiş. O yüzden çeşitli devletlerin istilasına uğramıştır. E, B'ye baktığımızda Anadolu eski uygarlık merkezinden biridir. Evet, çünkü insanın ilk dönemlerinde eski taş dönemleri, yontma taş dönemleri, cilalı taş dönemleri ya da eski taş, orta taş, yeni taş diye adlandırdığımız taş devirleri, e, ekstradan maden devirleri, bakır, tunç, demir şeklinde bahsettiğimiz devirler. Bu devirlerde insanların yaşadığı mağaralar, önemli merkezler, işte e, Anadolu'daki, İstanbul'daki Yarımburgaz Mağarası, Antalya'daki e, Karain, Beldibi, Belbaşı mağaraları, e, daha sonrasında işte Ankara'daki, Samsun'daki e, farklı farklı mağaralarda insanların yaşadığı bilgisi mevcut. O yüzden Anadolu eski uygarlık merkezinden biridir. Bunu söyleyebiliriz. C şıkkına zaten ulaştık. Tarih öncesi dönemler, yani taş çağları ve maden çağları bu dönemde de yaşandı Anadolu'da. D şıkkına bakıldığında Doğu ve Batı Roma İmparatorluklarından kalma yapıtları rastlanmıştır. Bizans, Doğu Roma, Roma İmparatorluğu, D şıkkına ulaştık. E şıkkına baktığımızda bize der ki E seçeneğinde Anadolu ilk çağdan itibaren Türklerin yerleşim alanı olmuştur. Bu ilk çağdan itibaren Türklerin yerleşim alanı olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü Türklerin Anadolu'ya gelmesi binli yılların başlarında bin on beş bin on sekiz yıllarında keşif seferleri yapılıyor. bin yetmiş birde bildiğiniz gibi Malazgirt Meydan Savaşı var. Malazgirt Meydan Savaşı'na beraber Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor ve bin yüz yetmiş altı Miryokefalon Savaşı ile beraber Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşiyor ve o yüzden bizim paragrafa baktığımızda e, ilk çağdan itibaren Türklerin yerleşim alanı Anadolu olmuştur şeklinde bir cevaba ulaşamayız. O yüzden cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuza baktığımızda yine Orta Asya'da e, kültür katmanları vardı. Onlarla alakalı bir soru. Demiş ki bize bu bilgilere dayanarak Anav kültürü ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Orta Asya'da Anav'da kazı yapılan kurganın, kurgan mezar demek, en alt katında kerpiçten ev kalıntıları, genelde mezar der ama hani burada kerpiçten ev kalıntıları olduğu için kafanız karışmasın. Kurganın karşılığı mezardır ya da oradaki kalıntılar da olabiliyor. Kerpiçten ev kalıntıları, el değirmenleri, kömürleşmiş buğday ve arpa taneleri bulunmuş. Daha üst katlarda bakırdan kapkacak, seramikten çanak çömleklere rastlanmıştır. Bunlardan biz hangisine ulaşabiliriz diye bize soruyor. Şimdi bakıldığında tahıl, öğüt, tahıl öğütmeyi öğrenmişlerdir. Topraktan gereç yapmaya başlamışlardır. Cilalı taş devrinden sonra maden devrini yaşamışlardır demiş. Şimdi paragrafa bakıldığında kerpiçten ev kalıntıları, el değirmenleri, el değirmeni varsa tahıl öğütmeyi öğrenmişlerdir. Yani tahıl öğütmek için kullandıkları bir ürün. Topraktan araç gereç yapımı, bakırdan kapkacak, seramik. Seramik dediğimizde genelde şöyle olur. Ee, kum, su gibi şeyler karıştırılır. Çamur gibi çamur kıvamında bir şey yapılarak e, daha sonrasında o birazcık sertleştirilir. Ateşin içerisinde atılır. Daha sonrasında bu pişerek çanak, çömlek, vazo ya da işte testi gibi şeyler bu şekilde yapılıyor. Demek ki topraktan e, gereç yapmayı öğrenmişler. Cilalı taş devrinden sonra maden devri yaşanmış. Bu dönemler ilk dönemler olduğu için, yani bakıldığında e, işte ilk dönemlerde eski taş, orta taş, yeni taş dönemleri var. Eski taş dönemleri, yani ilk dönemler yontma taş devri. Taş devrinin sonuna cilalı taş devri. Çünkü buradaki taşları parlatıp kullanmaya başladılar. Daha sonrasında der ki bu dönemden sonra, yani tarımın olduğu bir dönem bu dönem, el değirmenleri, buğday, arpa var ve daha sonrasında bakır var. Demek ki taş devrinden sonra maden devrlerine geçmişler. Maden devirlerinde üç tane var. Bakır, tunç, demir. Yani o yüzden biz üçe de ulaştık ve cevabımız yine E şıkkıdır gençler. Üçüncü sorumuza baktığımızda Osmanlı Devleti ile alakalı bir soru.
Boşluk bırakmış bize. Boşlukları sormuş. Demiş ki <clears throat> üçüncü Selim döneminde kurulan ordusunun masraflarının karşılanması amacıyla hazinesi oluşturulmuştur. Yukarıda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye sormuş. Şimdi Nizam-ı Cedid'e baktığımızda Nizam-ı Cedid e, özellikle üçüncü Selim zamanında kurulan yeni ordunun adı ve Türkçe karşılığı yeni düzen. Hem ordunun kurulması hem de bakıldığında bu dönemde üçüncü Selim'in yaptığı ıslahatların hepsine Nizam-ı Cedid ünvanı kullanılıyor. Mesela bu dönemde özellikle askeri anlamda e, yapılan yenilikler var. İşte Nizam-ı Cedid'in neden gerekli görüldüğü, e, savaşların uzamaya başlaması, Yeniçerilerin e, düzensizliği, e, daha sonrasında e, buradaki bu dönemlerde devlet adamlarının raporlar vermesi, layihalar vermesi ve bu dönemde ordunun yenilenmesi gerektiğine inanmaları Nizam-ı Cedid'in kurulmasını gerektiriyor. Ve Nizam-ı Cedid ordusuna baktığımızda yani yeni düzen ordusu. Özellikle e, Fransız askerlerinin, Fransız subaylarının önderliğinde onlardan e, destek alarak kurulan bir ordu burası. Nizam-ı Cedid ordusu. E, yine bakıldığında Fransa'dan dediğim gibi yardım alınarak e, kurulan bir ordu. Özellikle e, Yeniçeri Ocağı e, kapatıldıktan ya da kapatılmasına yakın süreçten sonra Nizam-ı Cedid denen ordu kuruluyor ve Nizam-ı Cedid'in masraflarının karşılanması amacıyla İrade Cedid denen bir hazine kuruluyor diyebiliriz. Tabii ki e, diğerlerine baktığımızda ise diğerlerinde özellikle yine o dönemlerde kurulan ya da farklı padişahlar döneminde kurulan ordu isimleri var. Mesela Nizam-ı Cedid, Sekban-ı Cedid, Asakir-i Mansur-i Muhammedi. Sekban-ı Cedid de ikinci Mahmut döneminde e, Nizam-ı Cedid ordusu e, model olarak e, yani model alınarak kurulmuş bir ordu. Tabii ki hani bunun gelişimine bakıldığında e, Nizam-ı Cedid ordusu aslında hani Sekban-ı Cedid deniyor ama aynı isimle tekrardan kurulduğunu biz düşünebiliriz. Tabi burada dördüncü Mustafa'nın tahttan indirilmesi, e, işte Yeniçerilerin Alemdar Mustafa Paşa'yı öldürmeleri, daha sonrasında saraya saldırmaları gibi farklı farklı konular da var. Ancak bizim burada Sekban Cedid'in de ikinci Mahmut döneminde kurulan bir ordu olduğumuzu, e, olduğunu bilmemiz yeterli. Bir de ekstradan Asakir-i Mansur-i Muhammedi ordusu var. Bu kelimenin karşılığı Muhammed'in şanlı askerleri.
Yine e, ikinci Mahmut döneminde, yani on altıncı yüzyılın sonlarında Yeniçeri ordusu bozulmaya başladı. Yani disiplin yoktu. Sürekli bir isyanın gözüktüğü bir yer olarak karşımıza çıkmaya başladı. Ve e, bazı devlet adamları da e, ocağı içeriden ele geçirmeye çalışıyorlardı. O yüzden e, Yeniçeri Ocağı yine dağıtıldı. Yani yeni dağıtılmayı düşündü. Yeniçeri Ocağı kaldırıldı ve bizim tarihimizde bu olaya Vakayı Hayriye, yani hayırlı olay deniyor. İşte Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra yerine kurulan ordunun adı Asakir-i Mansure Muhammediye. Yani Mansure askerleri ya da Hazreti Muhammed'in e, şanlı, güzel askerleri denen bir ordu kuruluyor. Hazine-i Amire'ye baktığınızda Hazine-i Amire devlet hazinesi. İrade, İrade Cedid zaten Nizam-ı Cedid'in masrafların karşılanması amacıyla açılan bir hazine. E, o yüzden baktığımızda üçüncü sorumuzun cevabı tabii ki A şıkkı. Yani üçüncü Selim zamanında kurulan Nizam-ı Cedid ordusunun masraflarının karşılanması amacıyla İrade Cedid hazinesi oluşturulmuştur. Bizim doğru cevabımızdır diyebiliriz. Dördüncü sorumuz Atatürk dönemi ya da Atatürk dönemi sonlarıyla alakalı bir soru. Bize der ki aşağıdakilerden, pardon yukarıdakilerden, yukarıdaki girişim ve teşkilatlardan hangilerine Atatürk döneminde üye ya da katılımcı olmamıştır? Milletler Cemiyeti, Briand-Kellogg Paktı, Birleşmiş Milletler Örgütü. Tabi buraya bakıldığında burada özellikle bu kuruluşların hangi tarihte kurulduklarını bilmemiz gerekiyor. İlk olarak Milletler Cemiyeti'nden bahsetmek gerekirse Cemiyeti Akvam. Cemiyeti Akvam ilk başlarda Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ee, dünyadaki düzeni, barışı sağlamak amacıyla kurulan bir teşkilattı. Ancak İkinci Dünya Savaşı çıktığı için bu cemiyet de kendi görevini yerine getiremediği için cemiyet dağıldı. Yani bu Milletler Cemiyeti ya da Cemiyeti Akvam kısaca Birleşmiş Milletler'in temeli diyebiliriz. Zaten İkinci Dünya Savaşı döneminde bin dokuz yüz kırk yıllarında dağıldı. bin dokuz yüz yirmide kuruldu. Ee, tabii ki daha sonraki dönemlerde e, özellikle dediğim gibi kendi görevlerini yapamayınca kendini feshettiler. bin dokuz yüz yirmi tarihli kurulmuş bir e, cemiyet diyebiliriz. Tabii ki Türkiye açısından baktığımızda e, bu cemiyet kurulduğunda Kurtuluş Savaşı bizde devam ediyordu. Tabii burada biz aslında başlarda Milletler Cemiyeti'ne girme niyetimiz vardı. Ancak e, bu cemiyetteki olaylarda mesela Türkiye ile İngiltere arasında Musul sorunu vardı. Bu Musul sorununda cemiyet İngiltere taraftarlığı yaptı. O yüzden biz birazcık e, bu cemiyetten uzak durduk. Yani cemiyete girmek istiyoruz ancak cemiyetin taraf tutması bizi uzaklandırıyor, e, uzak tutuyor. E, tabii ki daha sonraki dönemlerde Cemiyet, işte e, cemiyetin yaptığı faaliyetler, işte e, Türkiye'nin bu cemiyete üye olmayı düşünmesi bizi on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz ikide cemiyete üye yapıyor. bin dokuz yüz otuz iki. E, daha sonrasına baktığımızda Briand Kellogg denen bir pakt daha var. O da yine o dönemlerde kurulan Briand Kellogg der ya da Kellogg Briand der. İkisi de aynı. Özellikle bakıldığında bu Kellogg Briand e, Amerikan Dışişleri Bakanı ve Fransa Dışişleri Bakanı'nın isimlerinden geliyor. Amerika Dışişleri Bakanı adı Frank Kellogg, Fransa Dışişleri Bakanı adı Aristide Briand. Bu iki devlet e, bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Paris'te görüşmeye başlıyorlar. Temeli aslında Milletler Cemiyeti'ne benzer. E, devletlerde herhangi bir sıkıntı olursa, herhangi bir sorun olursa barışçıl yollardan çözmeyi planlıyor. Eğer ki mesele çözülemezse bu sefer Milletler Cemiyeti'nin e, önderliğinde, onun yaptığı hakemlikte buna e, katılabiliyorlar. Bunu destekliyorlar. E, çok fazla sayıda ülke var aslında buraya katılan. İşte Fransa, Almanya, İngiltere, e, İtalya, Japonya, Polonya gibi devletler de var. Anlaşmayı yapıyorlar. Ancak Türkiye durumuna baktığımızda ise Türkiye bin dokuz yüz yirmi sekizde buradaki yapılan çalışmalara davet ediliyor. Türkiye Cumhuriyeti de tabii ki önemli bir noktada olduğu için, e, konumu da önemli noktada olduğu için Türkiye, e, özellikle bu komisyondaki çalışmalara davet ediliyor. E, daha sonrasında burada, e, Sovyetler döneminde, e, komisyonda Sovyetler, e, silahların, e, işte dağıtılmasını, e, bu yönde bir karar alınmasını istiyor. Bu kararı tabii ki Türkiye destekliyor. Daha sonrasında, e, burada hani, e, Türkiye'nin yavaş yavaş katılmaya başlaması karşımıza çıkıyor ve Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi sekizde Eylül ayında davet ediliyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz Ocak'ta, e, bu teşkilata katılmış oluyor. Son olarak baktığımızda Birleşmiş Milletler. Birleşmiş Milletler'de yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beşte kuruldu. Amacı dünyanın barışını, güvenliğini, e, herhangi bir savaş ortamı olmadan insanların ya da devletlerin beraber karar alınarak barışçıl yollarla problemleri çözmesini planlıyor. yirmi altı Haziran bin dokuz yüz kırk beşte, e, yaklaşık elli ülke tarafından antlaşma imzalanıyor. Antlaşmaya bakıldığında yine ilerleyen dönemlerde, e, Türkiye'nin katılımı da var. Tabi bu arada İkinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı ile alakalı faaliyetler, kurulması, büyük devletlerin görüşmeleri, İkinci Dünya Savaşı'nda e, San Francisco Konferansı'nda e, son şeklini veriliyor ve örgüt e, üye devletlerden oluşuyor. İşte silahsızlanma, silah denetimi, barışı güvenliği sağlamak gibi farklı farklı konseyleri var. Yani çok fazla uzatmadan şöyle bahsedeyim. Tabii ki İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz kırklı kırk beşli yıllar olduğu için e, otomatikman e, Mustafa Kemal Atatürk vefat etmiş oluyor. Ve o yüzden de biz burada yalnızca üçün yani Birleşmiş Milletler Örgütü'ne Atatürk döneminde katılmadığını söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuza geldiğimizde yine İkinci Dünya Savaşı ile alakalı bir soru. Bize demiş ki İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı sırada Almanya ve İtalya aralarındaki ittifakı pekiştirmek amacıyla nokta nokta noktayı imzalamışlardı diye bahsetmiş. Demiş ki bu noktalı olan yer aşağıdakilerden hangisidir? Çelik Paktı, Balkan Paktı, Sadabat Paktı, Brent-Kellogg Paktı ve Varşova Paktı. Burada özellikle baktığımızda Çelik Paktı'ndan başlarsak zaten sorumuzun doğru cevabı Çelik Paktı. Ee, özellikle Almanya ve İtalya arasında bin dokuz yüz otuz dokuzda imzalanan bir ittifak anlaşması. Devletler diyorlar ki iki devlet birbirini ilgilendiren konularda birbirine yardım edecekler. Antlaşma imzalayan devletlerden biri savaşa girerse diğer imzalayan devlet de o devlete yardım edecek. Almanya'da e, Münih konferans, konferansında e, tas-, tasarı halindeydi. İlerleyen dönemlerde e, ön plana çıktı ve Almanya İtalya kendi arasında anlaştılar. Burada tabii ki bakıldığında antlaşmanın imzalamasında e, mihver devletler vardı. Çelik Paktı'nın imzalaması mihver devletlerle arasını açtı ve diğer devletler de kendi arasında yavaş yavaş antlaşmalar, görüşmeler yapmaya başladılar diyebiliriz. Balkan Paktı ve Sadabat Paktı bizi daha çok düşündürüyor. Daha düşündürüyor derken bizi daha çok etkiliyor. Çünkü Türkiye'nin de içinde olduğu teşkilatlar bunlar. Özellikle İkinci Dünya Savaşı zamanında Türkiye Doğu ve Batı taraflarını güvence altına almak için girdiği teşkilatlar bunlar. Balkan Paktı ve Sadabat Paktı. Balkan Paktı'nda Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya var. Ve bu Balkan Paktı'yla Türkiye Batı sınırını güvence altına aldı. Doğu tarafına baktığımızda ise, Sadabat Paktı'na baktığımızda ise E, Türkiye, İran, Irak, Afganistan gibi devletler var. Sadabat Paktı'nda da. Bununla beraberse Sadabat Paktı'nda da doğudaki e, sıkıntıları, doğudaki güvenlik durumunu Türkiye çözmüş oluyor bir nebze. Yani burada Balkan ve Sadabat Paktı'nda devletlerden birine saldırı olursa diğerleri de o saldırı olan devleti destekleyecekler. Birbirlerinin sınırlarına e, işgal etmeyecekler, sınırlarına herhangi bir saldırı gerçekleştirmeyecekler. Sadabat Paktı demesinin sebebi Tahran'da e, Sadabat Sarayı var. Orada imzalandığı için bu isimle alınıyor. E, tabii ki daha sonrasında Briand-Kellogg var. Onu az önceki soruda bahsettik. Bir de bunlara ekstradan Varşova Paktı var. Varşova Paktı da yine e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sosyalist ülkelerin imzaladığı dostluk, işbirliği ve e, bir nebze de karşılıklı yardım antlaşması diyebiliriz. Burada daha çok Arnavutluk, Bulgaristan, işte Doğu Almanya, Macaristan gibi, Polonya, Romanya e, gibi e, devletler, S S C gibi devletler kendi aralarında e, bir işbirliği antlaşması yapıyorlar. Tabi burada özellikle kurulma nedenlerine bakıldığında birbirine destek, birbirini güçlendirme, sosyalizmi yayma ve bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulan NATO'ya karşı bir tepki olarak kurulan teşkilat diye bahsedebiliriz. Tabi bizim sorumuzda bakıldığında Almanya ve İtalya arasındaki yapılan görüşmelerde e, Çelik Pakt denen bir pakt var. Kendi aralarında anlaşıyorlar. Bir nebze ittifak kuruyorlar. O yüzden bizim doğru cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. Böylelikle Palme T Y T denemesinin tarih sorularını çözdük. Bir dahaki denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Görüşürüz.